Herkese merhabalar. Filiz'in Mutfağı YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çok pratik ve az malzemeyle harika bir kahvaltılık tarifim var. Öncelikle karıştırma kabına 2 tane yumurta alıyorum. 1 çay kaşığı tuz ilave ediyorum. Şöyle birkaç tur çırptıktan sonra diğer malzemelerini ekliyorum. 1,5 su bardağı süt ilave ediyorum oda ısısında. Kaynatmanıza gerek yok arkadaşlar. Kesinlikle kaynatmayın. Sütle birlikte de çırpıyorum ve unu ilave ediyorum. Unu lütfen kontrollü ekleyin. Bir paket kabartma tozu ekledim. Toplamda 3 su bardağı un ilave ediyorum. Un miktarı değişkenlik gösterebilir. Markadan ve kaliteden dolayı 2-3 yemek kaşığı eksik ya da fazla kullanmanıza neden olabilir. Lütfen bunu da göz önünde bulundurun. Değerli takipçilerim, beni nerelerden izliyorsunuz? Hangi şehir, ülke, il, ilçe? Yoruma yazarsanız beni nerelerden izlediğinizi ben de öğrenmiş olurum. Şöyle spatula ile iyice karıştırıyorum. Evet, hamurun kıvamı. Üzerine kaşar peyniri ve beyaz peyniri rendeledim. Göz kararı ekledim arkadaşlar. İkisi bir kase kadar. Bir tane küçük soğanı küçük küçük minik minik incecik doğradım arkadaşlar. Çeyrek bağ maydanoz ilave ediyorum. Soğan ve maydanozu olabildiğince ince doğramanızı tavsiye ediyorum. İyice karıştıralım. Bütün malzemeler şöyle iyice karışsın. Çok az un eklemesi yapacağım tekrar üzerinden. Şöyle gördüğünüz gibi toplamda 3 su bardağı ve artı 2 yemek kaşığı un ekledim. Evet, şekillendirme işlemine geçiyorum. Şöyle elime un alıyorum. Birer kaşık malzemeden alarak tekrar un ekliyorum gördüğünüz gibi. Bu sayede hiçbir şekilde elinize yapışmayacak. Şöyle hazırlıyorum ve yağlı kağıdın üzerine koyuyorum. Eğer yağlı kağıt olmazsa yapışır. Hafif üstüne bastırıyorum ve bu şekilde şekillendiriyorum. Kızgın yağın içerisine alıyorum. Sizler tamamen ocak başında da yapabilirsiniz. Ben yağlı kağıdın üzerine yaptım ve koydum. Hiçbir şekilde yapışma olmadı. Evet, videom yarım kalmış maalesef.
Tekrar ikinci tavayı hazırlıyorum. Oldukça da bereketli çıkıyor arkadaşlar. İnanılmaz lezzetli bir tarif. Mutlaka yapın, deneyin. Dilerseniz ince ince, dilerseniz biraz daha pofidik kalın da yapabilirsiniz. Bu tamamen tercihinize kalmış. O kadar güzel kabardı ki görüyorsunuz arkadaşlar. Kaşık dökmesinin bir farklı şekli. Şöyle. Nasıl güzel oldu sizlere anlatamam. Son tavamı da hazırlıyorum. Evet, şöyle hamur kesme kartıyla da çok rahat bir şekilde alıyorum gördüğünüz gibi. Çok sert yaparsanız hamuru güzel olmayacaktır. İlla ki birazcık yumuşak olması gerekiyor. Bu da önemli bir püf noktasıdır. Sizinle ilk kez bu videoda karşılaştıysak kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi ve sevdiklerinizle paylaşmayı lütfen unutmayın. Şimdiden hepinizi çok ama çok teşekkür ederim. Evet, bu şekilde kızaranları şöyle her tarafı kızarması için gördüğünüz gibi kızartıyorum. İnşallah videomu severek izlemişsinizdir. Elimden geldiğince tüm detaylarını vermeye çalıştım. Yine de sormak istediğiniz sorularınız olursa yorum kısmını yazarsanız sizlere oradan yardımcı olabilirim. Evet. Son tavayı da bu şekilde aldım ve artık sunuma geçiyorum. Of of of, bir de kokusunu sizlere gönderebilsem keşke. Şöyle yakından ışığı alıyorum. Şöyle rengini bu şekilde görebilirsiniz. Ben kızarmış seviyorum. İyice kızartıyorum. Çocuklar da biraz pembe sevdikleri için iki şekilde kızarttım ben. Sizler de dilediğiniz kadar kızartabilirsiniz. Ne kadar seviyorsanız. Şöyle bölerek de göstermek istiyorum. Mis gibi kokusuyla yumuşacık harika bir tarif oluyor. Yapıp deneyeceklere ben şimdiden afiyet şifa olsun diyorum. Sizler için de tadına baktım. Şimdi biz hemen çocuklarla bir demlik çayla afiyetle yiyeceğiz. Mutlaka sizler de deneyin. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki tariflerimde görüşmek üzere. Hoşça kalın.